Merhaba gençler, yeni bir Bilmeyen Hoca videosuyla karşınızdayız. Bugün Portal Knights'ı deneyeceğiz. Yeni bir oyun. Bakalım Minecraft'a çok benziyor. Ama oyunu açtığımızda ilk olarak direkt karakter yaratmamızı istiyor. Erkek veya kız olarak. Ve üç tane hmm, bakalım. İlginç bir oyun. Şöyle bir şey geldi ve please select bir sınıf seç diyor. Warrior, Ranger, Mage. Savaşçı, uzaktan vuruşlu. Bu da büyücü. Büyücüleri normalde severim ama genelde uzaktan vuruş seviyorum ben. Büyücü kızlara iyi gidiyor ama Ranger her ikisine gider. Bunu çok yakın dövüş sevmiyorum. O yüzden bunu seçeceğim. Sonrasında wow. Ayar yeri, oha, süper. Süper lan. Oha. Bakayım. Yok, bu kötü. Bu da kötü. Bu güzel. Bu mu? Şu güzel ya. O hoşuma gitti bayağı. Saç rengimiz simsiyah olsun. Evet. Ne kulaklar? Ne var kulaklarda? Ha. O ne lan? Koca. <laughs> Neyse, güzel ayarlar var. Bakalım zenci olabiliyoruz mu? Olabiliyoruz. Neyse, biz normal ten rengimizi alalım. Evet. Göz. Evet. Oo, süper. Japon gibi oldu. Oha. <laughs> Kız gözü takalım. Her türlü değişiklik, değişikliğe izin veriyor. Ama inşallah oyunda böyle güzeldir. Bayağı bir hoş görünüyor. Göz rengi. Hmm. Bakalım neler var. Oha. Yok, şeytan gibi oldu lan. E şimdi herkes onu kullanır zaten, boş ver. Biz normal ee, kendi göz rengi mavi. Güzel. Ağız nerede lan? Ağız yok ki artık. Ağız kaybolmuş. Dur ya, bıyığı kaldıracağım, sevmedim. Çok büyük oldu bıyık. Böyle olsun mu? Faullü. Yok ya, çok çirkin. Şöyle entel oldu, bu kalsın ya. Uğraşmayacağım. Ağza bakalım. Bak lan, ağız ne çirkin oldu. Lan rahat dur, göremiyorum senin yüzüne. Gerizekalı. Ee, O ne lan? Dudağa bak. Karı dudağı. <laughs> Neyse. Normal ağız seçelim ya. Yok, bu sakalı kaldırsam mı ya? Evet, bıyıksız yapmak istiyorum. Ağza bakalım, güzel bir ağız seçelim. <laughs> Evet, çok iyi oldu. Bu ne lan? Çok büzüştürmeyeceğim ağzımı. Bu da kötü. Bu da iyi değil. Yok, gülmeyeceğiz. Evet, iki güzel. Hı, bu daha güzel. Bu ne lan? O ne lan? Ses de seçebiliyoruz. Neyse, bir kalsın. Ha, karakter ismi. Biz neyiz? Evet. Haydi bakalım. Şunu da koymayı unutmayalım. Ranger. Play public. Aha. Evet, karakterimizi yaptıktan sonra gençler böyle bir yer geldi. Join diyor. Local public. Oğlum bu public mi local mı? Çocuklar, local public. Yani ne diyor bu, ben anlamadım. Bakalım da. Ha, private. Local network dediği sizinle aynı ağa bağlı kişilerle arkadaşlar bana katılabilir. Tek başıma gireceğim diyor. Ama biz şey oynayamıyoruz mu? İnternet üzerinde oynayamıyoruz mu? Private. Evet, şu anda tek başımıza mı oynasak? Etrafımızda kimse yok ki, ben anlamadım bunu. Neyse, şuna bir bakalım. Join diyelim. İlk oyunumuza giriyoruz. He. Oyun listesi gösteriyor. Tabi burada kimse oyunda olmadığı için oynayamıyoruz. Arkadaşlar benimle oynayabilir. Neyse, tek başımıza oynayalım. Hani bu internetten oynanabiliyordu? Neyse, tek... Ha, üstüne tıklayacakmışız lan, pardon. Burada ne var? He. Buradan ağ kuruyorsunuz gençler. Join deyince herhangi bir ağa katılmak için şu basılı tuttuğunuzda farklı karakterler oluşturabiliyorsunuz. Sağa sola sürükleyebiliyorsunuz. Evet. Biz local public oluşturalım. Belki ileride birisiyle ya da şunu oluşturalım. Friends can join me. Çünkü local public.
Arkadaşlar da katılabilir herhalde buna. Evet, büyük ihtimalle Hamachi ağıyla e, genişletilebilir oyun. Neyse, girelim bakalım. Create a new world, Universe, Play. Bakalım ilk oyunumuza giriyoruz. Evet, bir hikaye geldi. Unutulmuş günlerde dünya barış dolu bir yerde ve bir bütün halindeydi. Ama bir kırılma ortaya çıktı ve bütün e, bu dünyayı, bütün bu güzelliği mahvetti diyor, yok etti. Ve şimdi bu eski e, yerlerle tek bağlantı diyor, eski çağ portalları diyor ve onlar diyor e, düşmanlar, karanlıktan düşmanları da ortaya çıkardı diyor. Karanlıktan düşmanları da ortaya çıkardı bu portallar. Ve kahramanlara ihtiyacımız var diyor. Bu portalları tekrar ortaya çıkaracak ve bu eski realm'i, realm dediği eski medeniyeti toplayacak. Aha, barış dolu tepeler. Hmm. Evet, grafikler çok tatlı. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum hiç. Bu ne? Landing pad. İniş şeysiymiş. Ee, Fallen Knights are landing. Ha, öldüğümüz zaman burada doğacağız. Ve diyor ki portal kullanıyoruz uzak mekanlara gidebilmek için. Ha, bastığımız zaman tabii onu gösteriyor. Bu ne lan? Oha. Normal mouse'a tıklayarak ateş ediyor. İlginç bir şeyler düşüyor. Grafikler çok tatlı. Ne oldu? Bir şey oldu. Bakalım. Use spacebar to jump. Ha, şu anda görevleri verdi. Tamam. E'ye basınca da inventory açıyoruz. Healing potion biliyorsunuz. Pioneer's flag. Güzel. Çok tatlı ya. Şunu mu kullan diyor. Ha, buraya koyabiliyoruz. Tamam. Aynı Minecraft gibi şurada görebilmek için sayılarla görebiliyorsunuz. Kullanabilmek için. Oha, çok şeker lan. <laughs> Neyse, şey wood alalım. Evet, atak noktamız orası ama kendisi de sağ. O ne lan? O, o canavar lan bunların hepsi. Ha, kendisi kamera kilitleniyor böyle bir yere saldırırken, güzel. Yani şimdilik herhalde kullanıyoruz. Evet, o da güzel. Çok ilginç. Bakayım shift'le koşuyor mu? Yok, koşmuyor. Neyse, bir şeyler diyor. O görevleri yapalım. Ha, bir adam öldürüyorum ben. Kamerayı değiştiremiyoruz mu acaba? A, C'ye bastım ve bu çıktı. Sanırım karakter menüsü. Hmm, elbise giymek için. Bu ne? Armor. Aa, bunu giyelim. Bunu nasıl giyeceğim?
Furniture. Stone Pixel. Ha, bakın burada wood logs aynı. Bunları yapıp bunları ne yapabiliyoruz? Oluşturabiliyoruz. Buradan ürünleri. Yani şey işte Minecraft tarzı. Bu ne? Wow, haritaya bak. Oha, çok ilginç. Çok tatlı ya. Grafikler çok hoşuma gitti. Şuradan bizden şunu yapmamızı istiyor herhalde. İki tane odun bulacağız. Dört tane taş. Press the middle mouse button, switch between first and... Ah, tamam, böyle de oynayabiliyoruz. Yani. Tamam, Minecraft oldu şimdi işte. Evet. Oha, bana sağ lan. C yanlışlıkla C'ye bastım. Güzel. Evet, mouse'un ortasına basınca Minecraft gibi bir görüntü elde edebiliyoruz gençler. Şimdi nereye gideceğim lan, ben kayboldum ha. Aynen, önce uzaktan açayım yine. Önce geldiğimiz yeri bulalım. Yoksa kaybolacağım. Burasıydı herhalde, evet. Complete the remaining quests. Evet, görevleri tamamla diyor. Da görevler ne? Görevlerin ne olduğunu biliyor muyuz? Neyse şu evin içine bir bakalım. Çok tatlı, çok güzel ya. Aha, bir şey var orada. Bakayım neymiş o. Kullan diyor. Kullanalım mı? High look at to get a better view of the island. Diyor ki daha yüksek yerler bulman lazım diyor. Adayı daha iyi görmen için. Biz şöyle bakalım, daha yüksek bir yer. Evet, orası var sanırım. Oraya çıkacağız. Başka neresi var? Aa, şurası var. Tam orada bir portal gördüm. Bir şey olmadı, iyi. Bu ne ki? Bu görev mi acaba? Ha, taba basınca eğer e, bir yere odaklandıysanız diğer yere odaklanmanızı sağlıyor daha sonra. Hedefler arası değişiklik yapıyor. Aa pardon, şu şeyi yapalım ya. Craft yapalım bir. Bu ne? Blue Portal Stone. Bir şeyler diyor da anlamıyorum ki. Bunu nasıl yapacağız ya? Bunu nereden bulacağız? Ben onu anlamadım. Ya çok ilginç. Tamam, bırak onu. Mouse'un sağ tuşuna basınca da e, hedefe kilitlendiyseniz onu kapatıyor. dört blok diyor. Aa, çok ilginç, bakın. Koydum. Tamam, ona vurma, bırak. Hmm, hemen üstüne çıkıyor zaten. Aa, dümdüz yürüyünce çıkamıyor. Ben de zıplayıp zıplayıp gitmeye çalışıyorum ya. O ne? Evet, F.
Yok diyor, hazırlan diyor. Burası portal işte, bizi bir yere götürmek için açmamız gerekiyor ama öncesinde hazırlanmamız gerekiyormuş. Heh. Remaining craft two blue portal stones. Tamam, şimdi onu yapacağız işte. İki tane mavi portal. Evet, şundan craftlayacağız. İki tane oldu. Başka? Bunu nasıl yapacağız ya? Başka ne istiyor bizden? Place four blue portal in the empty slots. Step through the port to discover a new island. Diyor ki dört tane blue portal taşı koy diyor oraya. Ve onunla şey olacak. Portal açılacakmış. Şu an tabi görevler üzerine gidiyor sanırım bu oyun. Bak, grafikleri siz de görüyorsunuz. Oha, orada bir canavar var. Evet, kilitlendim ona ve öldürdüm. Sen de geber. Çok yukarıda o. Çok yukarıda. Al onu. Alsana onu. Ha, canımız tam ki o yüzden alamıyoruz. Sen... Aa, şunu ne yapabiliyorum? Aa, ağaca vurabiliyorum mu? Hmm, şimdi oldu. Şimdi biz range atak olduğumuz için elimizde ok var ve okla vuruyoruz mecburen. Oha, ta nereye saldırdım? Ağaca saldır oğlum, ağaca saldır. Ya bırak kuşu Allah'ını seversen bize. Neyse hadi öldür hadi. O ne lan? Ha, bayağı bir şey çıktı. Neyse bakalım şimdi herhalde şunu yapabileceğiz. Şunu yap yap deyip duruyor. Allah Allah, dört tane taş. Hmm, taşı nerede oluşturacağım? O dört. Ya bırak artık şunları. Taş, taş lazım. Ee, burası hep dört. Heh, taş buldum, tamam. Taş buldum. Hızlı koşma vardır da ben henüz bulamadım. Evet, onu aldım ve artık şeyimizi yapalım. Lan dört tane istiyormuş ya. Evet. Üç. Aha, bir tane de Blue Portal şeysi çıktı, bir şey çıktı. Bakalım mı yapabiliyoruz mu artık? Evet, yapabildik sonunda. Ve onu alalım artık. Nereye alalım? Şuraya alalım. Evet, iki. Minecraft tarzı. Çok güzel. Ay, çok tatlı grafikler ya.
Siz de görüyorsunuz. Orada bir şey var. Kameranın değişiyor olması çok güzel bence. Ya benim gibi üçüncü e, şahıs sevenler için bir numara. Oha bayağı, oha orada bir şey açtım ben. Dünya mı bitiyor lan orada? Harbiden şu an oyunun başındayız sanırım, ondan böyle. Ha! Hayır olamaz. Oha ya, çok saçma. Ee, ne oldu? O iyi. Bütün malzemelerim duruyor. Ama dünyayı ne yaptık? Dünyayı bitirdik. Oha, bu dünya küçük. Havada bir dünya. Neyse bir bakalım. Şimdi ne yapacağız? Ha, şurada bir şey var. Oraya gidelim bakalım. Bence güzel bir oyun. Hoş bir oyun. Aa, burada ne var? Bu neymiş? In the Katama The Portal Knights Craft diye. Ha, burada elbise ve armor yapıyoruz. Yani kendimize elbise yapabiliyoruz. Use. Workbench, upgrade. Aa, bir şey yaptım ben. Upgrade yaptım ona. Bir şey oldu. E, he, bakayım. Scout. Bunlar ne istiyor? İki tane cloth. Ama yok ki bizde ya. Nereden bulacağız? Ağaç keselim biraz. Evet, bence ee, hayvan öldürmemiz lazım. Onlardan düşecek şeyler. Evet, onlardan bir şeyler düşüyor habire. Aha, gece oldu. Şurayı biraz craftlayalım. Dörtmüş bunlar ya. Dörtü ne yapacağım ben? Alma onları ya. Geber. Güzel, ver bana hepsini. Öl. Yani bu arada bu oyun hala early access, yani erken erişimde. Henüz e, son hale ulaşmış değil tabii ki. Şu anda deneme sürümünden bile önceki sürüm bu. Burada da bir şey yok. Şu ileride bir şeyler görüyorum. Oraya doğru gideceğim. Allah öl. Öl. Oha. Güzel. Güzel. Bayağı bir şeyler kazanıyorum. Mantarı da alalım. Şurada bir şey benziyor. Ah, cotton seed geldi. Bir şeyler geldi. Tamam. Buraya henüz çıkmadık. Şurayı da kıralım. Buraya çıkalım birazcık.
Şurada bir canavar var. Neyse şu yukarı çıkalım, öyle öldürürüz. Geber. Oh yeah, bir şeyler çıktı. Nerede o canavar? Geber. Patla bakayım ne verdin bana. Bir şeyler verdi ama ne verdi bilmiyorum. Burası dünyanın sonu. Wow. Gökyüzüne bakalım az. Vay, çok güzel görüntüler var gençler. Yani çok tatlı bir oyun bence. Ama tabii ki daha gelişmesi gerekiyor. Harita tabii şu anda daha başlangıç haritasındayım. Sanırım görevlerle ilerliyoruz. Şöyle birkaç da oyun içi fotoğraf çekeyim çünkü çok hoş duruyor. Başka ne yapacağız şu anda? Anlayamadım. Başka ne görevim var ki? He, şu görevlerden bahsediyor. Şey yap diyordu bana. Bakalım. Evet, şunu yap diyor şu anda. Şu cotton cloth'u nereden bulacağım onu anlamadım. Onu anlamadım harbiden. Cotton cloth. Yani elbise yapmak için yün bulmam gerekiyor. Tamam, onu anladık da nereden bulacağım onu anlayamadım. Oha, çok feci atlıyor. Şu canavarları öldür. Aha, burada bir şey var. Neyse önce şu canavarları bir öldüreyim. Canavarları küçümsememek lazım. Can kullanalım çünkü bayağı bir sıçrıyorlar. Aa, bence buradan. Burası evet. Ama yünün burada ne işi var? Ben onu anlamadım. Burası bir bildiğimiz. Aha, orada bir şey saklanmış. Bildiğimiz burası bir şey. Ne diyorum ya? Mine işte ya. Mine, mine şey mağarası. Ne mine'ı lan? Ya anladınız siz onu işte. Hani hazine bulunan yerler var ya. Bunlar ne? Dört o. Ne var burada? Şu var. Şu neymiş? Stone block. Tamam. Başka bir şey var mı? Aşağı doğru gitsek mi ki biraz? Bunların hepsi dört blok. Neyse oradan alacağımızı aldık. Çıkalım buradan. Bakalım almış mıyız alacağımızı? Bulduk mu? Ya Allah Allah.
Neyse biraz daha canavar keselim bence. Canavarlardan çıkacaktır. Berries çıkıyor. Bir şey çıkmıyor ya. Yok ya, bunlardan saldırıyorlar. Nasıl kaçacağım bilemedim. Neyse yavaş yavaş öğreneceğiz. Sanırım burası bizim evimiz. Ve burada çalışıp kendimiz, bakın burada bir tane şeyimiz de var. Çalışma yapabileceğimiz bir alan. Aa, ya tamam. Evet. Burada da bir ev. Tamam, bu evi biliyoruz zaten. Ha, burada bir şeyler var ya. Bu ne? Bunları kırınca ne çıkıyor? Buraları düzenleyelim bari. Buralar çok kötü olmuş. Ona da... He, bende zaten cotton varmış. Tamam, onunla yaparım. Ama onu nereden aldım ben? Canavarlardan aldım büyük ihtimalle. He, buradan geri almayı unutmuyoruz. Evet, hala yapamıyoruz. Bir tane daha lazım. Neyse, canavar kesmeye devam. Neredeler ki? Ha, şurada bir tane salak bir şey var. Bundan da bir şey düşmedi. Hadi düş senden. Hadi ya, bir tane cloth lazım ya. Bir görev yapalım da oyunumuzun ilk şeyini bitirelim. Şöyle, şöyle de zevkli. Neyse bakalım bir. Evet bakalım ya, şunu bir bulamadım ya. Neyse biraz daha canavar keseceğiz. Wow, gölgelere bak. Onlara bir şey mi saldırıyor ya? Şuradan bir şey yapamıyoruz. Yok. Komik oldu. Orada ne var? Aa, burada da bir şey var. Ne bu? Plant seed for each tree. Aa, tamam. Şuraya ekeceğiz. Bak.
Ne ki bu ama? Ektiğim şey. Ne bu? Ya bu ne ki? Şimdi bakalım elimizde ne var? E katın varmış. Tamam ya. Çıkarmışız en sonunda bir tane. Evet, hemen gidelim elbisemizi yapalım. Hemen gidelim elbisemizi yapalım. Nerede yapıyorduk elbiseyi? Lan git. Nerede? Armor Smith. Evet. Aa, burası maden lan. Geber. Oha, oradan oraya nasıl vuruyorum? Süper. Tabi o kamerayı kapatabiliyorsunuz gençler. Yani saldırırken illa öyle açık kalmak zorunda değil. Ya her yerde canavar var ya. Oo, seviye atladım. Güzel. Çok güzel. Oğlum bizim şeyimiz nerede? Ha, üstünde gösteriyor ya zaten. Tamam, şurası bizim gideceğimiz yer.
Ben gidiyorum.
Evet, hemen şurada yapalım kıyafetimizi ve videoyu da sonlandıralım. Son, aa, pardon, önce şurayı yapacağız. Bu değil ya, bu ne? Dur. Bekle, önce işimi halledeyim. Lan nereden yapıyorduk? Ya dört tane lazımmış. Allah'ım. Neyse gençler. Ben bu işten vazgeçiyorum. Bu görevi bitiremeyeceğim. Daha sonra bitireceğim. Kendinize çok iyi bakın. Oyun Minecraft ee, kolpası mı olmuş desem, Minecraft'ta bambaşka bir bakış mı olmuş desem bilemedim. Ama oyun çok tatlı ve sadece yirmi lira. Şu anda Steam'den alınabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.